Merhaba arkadaşlar, ee, ben Furkan. Yeni bir Minecraft videosuna daha hoş geldiniz. Ee, bölüm altı olması lazım. Minecraft Survival bölüm altı. Ee, dediğim gibi on dakikalık çekiyor videoları. Çünkü orijinal değil. Orijinali gitti. Açıklamasını yaptım birkaç önceki videoda. Tam tarlayı yapıyordum. Video kapandı. Yeniden girdim. İşte toprak toplayacağız. Çünkü şey kalmadı. Bir de şu şey var ya, hani e, İngilizce konuşuyorlar filan. Minecraft evet, toprağa dört diyorlar filan. Redstone filan. Abi bilmiyorum, Türkçesi varken İngilizcesi çok saçma geliyor bana. Ben de o yüzden toprak dedim. Öyle. dört filan demem yani. Iron filan bulduk. Diamond filan. O yüzden bence saçma. Niye çok? Ne diyor? O domuzdan nasıl ses çıkıyor? <laughs> Bak. Yanlış blok koymayı hiç sevmiyorum ya. Nefret ediyorum. Şurada şey meşale. Meşaleler burada mı? Abi meşalelerim nerede? altmış dörte yakın meşalem vardı benim ya. Abi altmış dörde yakın meşalem vardı. Ben onları alırım. Kimse kusura bakmasın yani. Hatta iki altmış dört diyorum vardı. Ama galiba onu bitirmişim. on üç tane falan kalmış. on üç tane falan kalmış. Onu da almayacağım. Ne oluyor lan? Oyunun sesini kapattım. Hı, oyunun sesini demişim. E, mikrofonun, e, mikrofonu muhtemelen oyun sesini almıyor. Çünkü onu kapattım. E, değişik bir müzik sesi var. Bunu ilk defa duydum Minecraft'ta böyle müzik. Normal müzik hani dance, dance, dance böyle ya. Değişik böyle dar la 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 diye. Değişik bir müzik sesi var. Bilmiyorum. Şöyle şöyle dışarı atıyorum. Kaç tane tohum var? on üç. Şöyle şöyle ekelim.
dört tane kaldı. Tamam. Onlara da sonra buluruz o yer şeyleri de. Şunu toplayalım. Şunu toplayalım. Bal kabaklarını yapmamdaki amaç şeyden ötürü. Neydi onun ismi? Hmm, dekoras, dekara, dekorasyon. Dekorasyon amaçlı. Söyleyeyim. O, oha, şeyi kırıp. Çünkü vallahi hiç ona bir de süt vereceğim de şey vereceğim de. Hiç bal kabağı şey yapacağım. Keki yapacağım. Hiç uğraşamam, zarar e, şey yarara gireceğiz diye, yani yararlı olacağız diye şey yapmayalım. Karlı çıkacağız diye zararlı çıkmayalım. O yüzden e, bal kabakları sadece dekorasyon, dekorasyon amaçlı. Dekorasyon, dekora, deko, dekorasyon amaçlı. Hiç, şu deka, dekorasyonu söyleyemeyince aklıma şey geliyor. Barcelona diyemeyen kadın var ya. Barcelona, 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 Barcelona. O geliyor. Allah. Bu şu an üç tane çektim video. üç video çektim. üç Minecraft Survival videosu çektim. Şu andan, şu andan itibaren. E, bu videolar size bu akşam gelir. Daha doğrusu şimdi birazdan atarım. E, render süresine göre ya, yani bir yirmi dakika de, dakika render yapsam olur herhalde. Gelir hemen elinize. Veya yarın gelir. Çünkü bu akşam şey yaparım muhtemelen. Çünkü performans ödevleri falan var. Onu yaparım e, akşam. Allah abi ne yapıyorum ben ya? De Allah deli gibi zıplıyorum ortalığa. E, performans ödevlerini yaparken e, renderlarım. Render'da e, on ikiye doğru biter. Akşam koyarım. Gece yani. Koyarım. Yarın elinizde olur. Şeye gidelim ya. E, Obsidian gidelim. Veya maden kazalım. Çünkü şey hmm, şu ki Nasıl lan? Inventory. Ha, game oldu değil mi? Dur dur dur. Unuttum lan. Game rule keep inventory true. Tamam. Şimdi bir kill çekelim. İnşallah gitmez. Heh, tamam. Tamam, güzel. Şimdi e, bir şey şey arayalım, arayalım. Maden. Biraz maden kazalım. Bu video maden videosu olsun. Ha, şey de yapabilirim bu arada. Ee, birkaç videoyu Minecraft Survival videosu. Mesela hani e, dördüncü bölümle beşinci bölüm ya. dördüncü bölümle beşinci bölümü birleştirip, abi gördünüz mü? Domuz ışınlandı. Oha. Önüme domuz çıktı abi bildiğin. Ee, abi benim altmış dört gerçi harcadık biraz değil mi? Şey e, dördüncü bölümle beşinci bölüm birleştiririm mesela. E, iki bölüm birleştirir bir bölüm yaparım. Öyle de olabilir aslında. Bunları ben bu akşam yaparım. Gerçi bu akşam şey olur. Size e, direkt şeyler gelir. Hmm, üç bölüm olarak gelir. Birleştirilmemiş hali gelir. Çünkü o programı yüklemedim. Programı yüklemem lazım. Büyük bir madene denk geldik de hiç maden yok içinde. Abi bir sürü bölümü var ya. Ben buradan kaybolurum değil mi? Meşalelerimi de alayım giderken. Şuradan gidelim. Hmm. Abi maden yok. Bunun sonu çıkmaza çıkarsa var ya. Ya abi. Sokacağım şimdi. Şöyle şöyle. Gidelim bakalım var mı bir şeyler. Şuradan şöyle bir devam edelim. Ha dön geri dön. Allah seni kahretsin. Dön. Bir iron falan bulaydık. Iron set olaydık.
Şey yapacağım ya, Nether'a gideceğim. Ee, Nether'dan hmm, Glowstone diyecektim. Işık taşı alacağım. Hmm, ışık taşı e, bulacağım. Evin içini Allah ışık taşıyla döşeceğim. Oğlum burası ne lan? Nereye gidiyor bu? Bak. Bak sese bak bak. Oğlum cins cins sesler geliyor. Yapacağım şimdi. Bu şey e, video birazdan bitecek. E, bununla e, şu diğer çekeceğim video ikisini birleştirir. Maden videosu yaparım. Maden videosu yaparım. O yüzden e, burada buradan devam edelim bir dahaki bölüm. E, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. E, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyelim. Ve dört saniye bekleyelim. üç, iki,